Pardus cephe yazılımını kullanarak projemizde kullanacağımız profilin minimum kesitleri ne olmalı bulabiliriz. Bunun için statik bölümünden kesit hesabına tıklıyoruz. Dikme ve yatay profil komutlarının ikisini de aynı anda anlatmak istiyorum. Dikme hesabı bölümünde dikmenin sürekli ya da basit giriş davranışlarından hangisini gösterdiğini belirtiyorum. Santimetre cinsinden dikme boyunu ve sağdan soldan yük alma mesafelerini yazıyorum. Özel bir sehim şartı vermezseniz program Eurocode standartlarında sehim şartını dikkate alır. Burada boyu değiştirdikçe sehim şartı sınırlarının nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Son olarak rüzgar yükünü girdiğimizde ihtiyacımız olan gerekli minimum kesit değerlerini sol tarafta görüyoruz. Yatay profil hesabında da resimde gösterilen değerler uygun şekilde doldurulursa en altta gerekli kesit değerlerini görebilirsiniz. Unutulmamalıdır ki sonuçlar bilgi amaçlıdır ve mutlaka konusunda uzman bir kişi tarafından doğruluğu teyit edilmelidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.